Bu arada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Askerlere doğru yürüyorlar. Teslim etmeyeceğiz. Bu ülkeyi teslim etmeye geldik.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
Korkma, sönmez şafaklar rüzgarına sancak. Sönmeden yoğurdum sünnetten el sönecek. O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benim de o benim milletimin ancak. Çatma, kurban olayım senin ey nazlı hilal. Karanlıkla bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sevgili Ardahanlar, on beş Temmuz'un yıl dönümünde ne FETÖ'cü hainleri unutacağız, ne aziz kahramanlarımızı. Ay yıldızlı bayrağımız göklerde dalgalandıkça on beş Temmuz destanını hafızamızdan çıkarmayacağız. on beş dakikada tank operatörü olan şoför kardeşlerimizi, haini alnının çatından vuran Ömerleri, Halil İbrahimleri unutmayacağız. Onlar vatanımıza, istiklalimize, millet hakimiyetine düzenlenen suikaste karşı canlı kalkan oldular. Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bayrağımızı indiremeyecekler, ezanımızı susturamayacaklar, vatanımızı bölemeyecekler, bize diz çöktüremeyecekler. Allah hainlere fırsat vermesin. Allah bizleri kahramansız ve vatansız bırakmasın. on beş Temmuz'da canı pahasına vatanı koruyan şehitlerimize ve gazilerimize minnettarız. Sizlere minnettarız. seksen iki milyon Türkiye'ye minnettarız. O gece Büyük Millet Meclisi'nde bulunan, tarihe tanıklık eden milletin vekillerinden birisi olarak ilk darbeyi öğrendiğimde Aklıma gelen ilk şey, eyvah, bu ülkenin iki yüz yılına mal olacak bu gece. Bundan önceki yüz yılda kazandıklarımız heba olacağı gibi gelecek yüz yılımızda vahşi bir karanlığa, bir vahşete, bir iç savaşa, bir yokluğa, ölüme, yoksulluğa, çaresizliğe, vatansızlığa mahkum edilecek bir darbenin, bir darbe teşebbüsünün dördüncü yılındayız. Milletimizin o gece ortaya koymuş olduğu direniş, Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu kararlılık, cesaret ve halkın ona güveni o geceyi, o geceyi tertipleyenlerin boynuna geçirdi. Allah o gece yaşadıklarımızı bir daha yaşatmasın.
Bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin dördüncü yılı. Milletimiz tarihte olduğu gibi her türlü darbeye bir ve yek vücut olarak karşı durdu. Aziz şehitlerimizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten de başlayarak rahmet ve saygıyla anıyorum. Terörün her türlüsünün karşısında bir ve beraber olmamız gerektiğini on beş Temmuz gecesi bütün dünyaya gösterdik. on beş Temmuz'da şehit düşen ve bu toprakları bize yurt yapan tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Terör nereden gelirse gelsin karşısında dimdik duracağımızı bildiriyoruz.
Hızla gelişen ve büyüyen Türkiye, yirmi birinci yüzyılın en büyük on ekonomisi arasına girme hedefine adım adım yaklaşırken, içeriden ve dışarıdan bir takım mihraklar ülkemizi zayıflatmak ve hedeflerinden uzaklaştırmak maksadıyla kirli planlar kurmanın gayreti içinde oldular. Uluslararası terörün de destekçisi olan bu mihraklar, içeride büyütüp beslediği ve oyuncağı haline getirdiği yapılar üzerinden ülkemize ve milletimize diz çöktürmek üzere on beş Temmuz'da bir darbe girişiminde bulundular. on beş Temmuz, kendi milletinin verdiği vergilerle alınan silahları yine kendi milleti üzerine doğrultan mankurtlaşmış FETÖ terör örgütünün ve onun destekçilerinin milletimizden yediği tarihi tokatın destansı günüdür. FETÖ ya da ona benzemeye yeltenenler ve de kendilerine yerli işbirlikçisi bulmaya çalışan terör destekçisi ülkeler bilsinler ki, bir milletin devlet şeklinde mücessem hale geldiği Türkiye Cumhuriyeti bu zalimler karşısında asla diz çökmeyecektir.
on beş Temmuz, hür ve bağımsız yaşamaya inanmış bir milletin bu inancını Allah'ın yardımıyla yeniden tescil ettiği tarihi bir gündür. Bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle, bütün gazilerimizi şükranla anıyoruz.
Bizler düşman karşısında nice imkansızlıkları başaran, nice zorlukları aşan şanlı bir milletin torunlarıyız. Atalarımızdan devraldığımız bayrağı aynı kararlılıkla daima ileri taşıyacağız. on beş Temmuz gecesini halkımızın demokrasi uğruna verdiği mücadeleyi, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşunu, demokrasi için kendilerini feda eden şehitlerimizi, gazilerimizi unutmamalı, unutturmamalıyız. Bu, tarihine ve değerlerine sahip çıkan bir millet olmanın vazgeçilmez unsurudur.
Bugün hain kalkışmaya direnen Türk halkının günü, on beş Temmuz'un yıl dönümü. Demokrasinin bir kez daha galip geldiği bu mücadelede Türk milleti tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek olarak sokaklara dökülmüş ve bir kez daha yeri geldiğinde gazi ve şehit olduğunu göstermiştir. on beş Temmuz'un hain darbe girişiminin hafızalardaki yerinin korunması, o gece kazanılan zaferin gelecek nesillere yapılan etkinliklerle aktarılması, demokrasimizin bir daha böyle menfur bir tehditle karşılaşmaması çok önemlidir. on beş Temmuz demokrasi zaferimiz kutlu olsun.
Dört yıl önce bugün kapkara bir gece yaşadık. Türkiye'yi parçalayacaklarını, devleti teslim alabileceklerini sanarak on beş Temmuz gecesi harekete geçen FETÖ'cü hainler, ertesi gün akşam olmadan milletimiz tarafından hüsrana uğratılmışlardır. Bu darbe girişimi milletimize, meclisimize, demokrasimize, cumhuriyetimize, aydınlık yarınlarımıza ve şanlı ordumuza karşı yapılmıştır. on beş Temmuz gecesi yaşananlar aslında haç ile hilalin, imanla inkarın, hak ile batılın, küfürle tevhidin savaşıydı. Allah'a şükürler olsun ki bu millet bayrağımızı yere indirtmedi, vatanı böldürtmedi ve demokrasi ve milli iradesine canı pahasına sahip çıktı.
Necip milletimizin dik duruşu ve milli iradeye sahip çıkmasıyla bertaraf edilen bu hain darbe girişiminde çoğunluğu sivil olmak üzere iki yüz elli bir vatandaşımız şehit olmuş ve iki bin yüz doksan üç vatandaşımız ise gazi olmuştur. Demokrasimize kasteden birlik ve beraberliğimizi yok etmek isteyen, büyük ve kutlu yürüyüşümüzü engellemek isteyen iç ve dış bütün hainlere karşı iman dolu göğüsleriyle dimdik ayakta duran ve bu uğurda şehadete eren kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabrı cemil diliyorum.
Kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri o günlerin bir daha yaşanmaması için büyük önem taşımaktadır. Vatandaşımızın gözünü kırpmadan canını ortaya koyarak tarih yazdığı on beş Temmuz ruhunu anlamlı etkinlikleriyle yaşatan Ardahan Valiliği ve Ardahan Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum.
Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz gecesi cesaretiyle, dirayetiyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazdılar. Hiç şüphesiz ki aziz şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edeceklerdir. on beş Temmuz'da tıpkı Çanakkale'de, İstiklal Harbimizde olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek olmuş, Serhat ilçe Posof'umuzdan Edirne'ye iradesini bir avuç darbeciye çiğnetmeyen Büyük Türkiye, asil Türk milleti vardı. Bu darbe girişiminde milletimiz tıpkı bin yıl önce Malazgirt'te olduğu gibi bu coğrafyayı vatan olarak sahiplenme kararlılığını ortaya koymuştur. Silahlı darbe girişiminin başarısızlığa uğratılmasıyla Türkiye yeni bir döneme girmiştir. Artık bu güzel ülke on beş Temmuz öncesinden daha güçlüdür.
Milletimizin geleceğini ipotek altına almaya çalışanlara karşı milletimiz on beş Temmuz gecesi iradesine, demokrasisine, istiklal ve istikbaline, canı pahasına sahip çıktı. Dün Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da bu vatan için toprağa düşenlerin aziz hatıraları ve milli mücadele ruhu o gece bir kere daha dirildi. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyen bir milletin evlatları olarak o gece gözünü kırpmadan şehadete yürüyen vatan evlatlarının kahramanlığı, kökü mazide olan bir devletin nelere meydan okuduğunu bütün dünyaya bir kere daha gösterdik. Bizler de her sene bu zaferi kutlayarak gelecek nesillere aktarma gayreti içerisinde olacağız.
Türk milletinin topyekün Türkiye geçilmez dediği tarihin adı on beş Temmuz'dur. Milletimizin darbe girişimini başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile sokakları ve meydanları doldurarak ölüme göze almış ve bozguna uğratmışlardır. Hain ellerin milletin iradesinde seçilmiş hükümete karşı darbe girişimine kalkışması asla kabul edilemez. Milli iradeye sahip çıkmak, nefes aldığımız sürece hepimizin boynunun borcudur. Milletimizin birliğine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüne yapılan bu alçakça saldırılar hiçbir zaman amacına ulaşamayacaktır.
Bu vesileyle tarihimiz boyunca on beş Temmuz destanı gibi destanları yazan, gösterdiği cesaret, dirayet, dik duruş ve kararlılık ile bu toprakları vatan kılma uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz.
Bundan dört yıl önce bugün FETÖ'nün üniforma giymiş eli kanlı teröristleri millete darbe yapmaya cesaret etti. Ama bu şanlı Türk milleti tarih sahnesinde söz konusu vatan olunca, bağımsızlık olunca hiçbir savaştan kaçmadığı gibi o karanlık gecede de ihanet şebekesinin kan kusan kurşunlarına karşı durdu. Bir taraftan iki yüz elli bir vatandaşımızı bir gecede kaybetmenin hüznünü tekrar yaşarken, diğer tarafta dünyada eşine rastlanmayan bir direnişe imza atmanın onurunu yaşıyoruz. on beş Temmuz zaferi tanklara ve uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin onurudur. Vatandaşımızın gözünü kırpmadan canını ortaya koyarak tarih yazdığı on beş Temmuz ruhunu anlamlı etkinlikleriyle yaşatan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Ardahan Valiliğine ve Ardahan Üniversitesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. on beş Temmuz demokrasi zaferimiz kutlu olsun.
Serhat Posof'tan selam olsun. Şehitliğin diyarı, ülkenin sınır taşı Serhat Posof o gece tabii on beş Temmuz gecesinin gereğini üzerine düşeni yaparak Posoflu bir çobanıyla dünyaya demokrasi dersi verdi. Tabii ki bu dersleri verebilecek ortamları yaşadığımızdan dolayı biz on beş Temmuz'u her zaman hazırlıkta bekliyoruz. Sınırdayız, bekçiyiz, bekçiliğimize devam edip vatanın bayrağının dalgalanması, ezanının susmaması için Posof halkı olarak elimizden geleni her zaman yaptık, yapmaya devam edeceğiz.
Allah Teala Zülcelal Hazretleri memleketimize, yurdumuza, devletimize, milletimize ken gözler bakanın gözlerini çıkarsın. Böyle bir huzur nerede buluyorsun kardeşim? Suriye'yi göz önüne aldın. Karman çorman, millet perperişan. Allah halkımızdan razı olsun. Topla, tüfekle memleketteki fakir fukaranın şeyin kesintisinden uçak alınmış, tank alınmış, mermi alınmış. Halkın üzerine bu zulüm olur mu kardeş? Allah işte bak, onların planlarını bozdu Rabbil Alem. Kirli oyunlarını başlarına verdi. Diyorduk ki ya böyle bir şey olur mu askeriyede? Var bir şey var. Demek ki var bir şey. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Özgürlük için canını feda etmiş, onlar şehit gitti. Allah rahmet etsin gani gani.
Türkiye'yi parçalayacaklarını sanan, devleti teslim alabileceklerini sanarak on beş Temmuz gecesi harekete geçen hainler, ertesi gün akşam olmadan milletimiz tarafından hüsrana uğratılmışlardır. on beş Temmuz'da canını seve seve feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Çıldır, şehitlerimizin Aşık Şenliğin yurdudur. doksan üç Harbi'nin torunlarının yurdudur. Ehli İslam olan işitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. İster ki düşmandaki var gelsin, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Emperyalistlerin bu oyunu da on beş Temmuz'da bozulmuştur. Saygılar.
Ey hak sevdalısı yiğidim, sen istersin de millet durur mu? Senin davetine icabet etmemek hiç olur mu? Hele bir de mevzu memleket meselesi alınca Yüce Türk milletinin gücünün üstünde güç olur mu? Tek yürek oldu millet, bozguna uğradı cuntacı, zafer sedalarıyla inledi ülkemin dört bir yanı.
Metin olun kardeşlerim, yerde kalmaz şehitlerimizin kanı. İşte böyle ölümüne kimseye vermeyiz biz bu vatanı.
Kimseye vermeyiz biz bu vatanı.
Zaferimiz kutlu olsun.
Zaferimiz kutlu olsun.
Türk milleti ne kadar büyük bir millet olduğunu, söz konusu vatan ve bayrak olduğunda neler yapabileceğini bütün dünyaya on beş Temmuz gecesi bir kez daha gösterdi. Zor zamanların kahramanları vardır. Başta Ömer Halis Demir olmak üzere tüm şehit ve gazilerimiz gibi. Biz onlar sayesinde bugün barış ve huzur içerisinde hayatımıza devam ediyor ve bu büyük milletin daha ileriye gitme gayesini sürdürebiliyoruz. Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.
on beş Temmuz'da Büyük Türk milletine, bağımsızlığımıza, Büyük Türkiye idealimize, iki bin yirmi üç hedeflerimize, mazlum milletlerin sesi ve hamisi olma irademize, demokrasimize yönelik FETÖ tarafından bir darbe girişimi olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı ile yüce milletimiz elinde bayraklarıyla soka-, sokaklara çıkarak, meydanlara inerek bu talihsiz, menfur ve kanlı girişimi hezimete uğratmıştır. Ne mutlu ki milletimiz o hain darbe girişimini boşa çıkardığı gibi kıyamete kadar unutulmayacak bir de demokrasi destanı yazmıştır.
on beş Temmuz gecesinde bu milletin ekmeğini yiyen, suyunu içen bir takım insanlar hainlik göstermek suretiyle bu milletin geleceğine kastetmiş bir darbe girişiminde bulunmuşlardır.
Ancak bu aziz millet her zaman Çanakkale'de olduğu gibi, diğer yerlerde olduğu gibi düşman saldırısına ve hain darbe girişimlerine her zaman gerekli cezayı vermesini bilmiştir. Bu darbe girişimine karşı hayatını ortaya koymak suretiyle karşı duran ve şehit olan bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Gazi olan kardeşlerimize sağlık, afiyet diliyorum. Hayırlı uzun ömürler diliyorum. Cenab-ı Allah bir daha böyle hain darbe girişimleriyle, hain kalkışmalarla bu milletimizi karşılaştırmasın diye dua ediyorum.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü, darbe girişimine karşı mücadele veren şehit ve gazilerimizi anma, demokratik kazanımlarımızın değerini vurgulama günüdür. Toplumumuzun ve devletimizin gayretleriyle bertaraf edilen bu tehlikeyi bir daha yaşamamak için demokrasimizi korumalı ve ilerletmeliyiz.
on beş Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti'ne kastedenlerin hain planına canını siper ederek karşı koyan şehitlerimizi rahmetle ve dualarla anıyoruz. Allah bize bir daha on beş Temmuz gibi bir ihanet yaşatmasın ama hainler de şunu unutmasın. Millet bu alçaklara her zaman gerekli dersi verecektir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ mensuplarınca bu vatana karşı yapılan hain ve sinsi darbe girişimine milletimiz tek vücut olarak gereken cevabı destan yazarak vermiştir. Bu destanın dördüncü yıl dönümünü anmaktayız. Millet olarak bir yanda ihanetin verdiği hüznü, öte yanda ihanete karşı zaferin verdiği onuru ve gururu yaşıyoruz. Biz yüce değerleri uğruna cesurca mücadele eden, bu yolda şehadet şerbetini göz kırpmadan içen, dünyaya adalet ile hükmetmiş bir neslin evlatlarıyız. Biz tarih boyunca hep mazlumun yanında yer aldık, zalimle bir olup hiçbir zulme boyun eğmedik. Söz konusu bu tavrımız sayesinde insanlığın gönlünde taht kurduk, nice destanlar yazdık. Yazmaya da devam edeceğiz.
Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi. Yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın on beş Temmuz gecesi, can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel, ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duydu Boğaziçi Köprüsü, yeniden dile geldi Çanakkale türküsü.
İstiklali ve istikbali için canı pahasına ülkesini savunan on beş Temmuz şehitlerimizi ve tarih boyunca aynı mukaddes değerler uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyor. Tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum.
Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı duruşlarıyla tarih yazdılar. Hiç şüphesiz ki şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edeceklerdir. Artık her yıl on beş Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde kendilerini gönülden yad edecek, hatıralarını gelecek nesillere aktaracağız. Bu vesileyle Ardahan Valiliğimizi ve Ardahan Üniversitesi özellikle rektörlüğünü, Rektör Bey Mehmet Bey'i kutluyorum. Bu tip programları yaptıklarından, halkı aydınlattıklarından dolayı da ayrıca minnettarız, saygılarımla.
Ben şimdi on beş Temmuz'u anlatacağım. Biz halkımızla yürümeye başladık çevre yolunda. Büyük bayrağımız vardı. Onu bir beş on dakika tuttuk. Yürümeye başladık. Sonra iki tane vatandaşın bayrağımızı teslim ettik. Yürümeye başladık biz eşimle. Tekrar herkes önde yürürken biz yavaş yavaş arkadan gidiyoruz. Bayağı yürüdük bir on beş dakikada. Hafta baktım ki insanlar sağa sola kaçıyor. Ve üst geçitte bağırıyorlar, tank geliyor. Biz göremiyoruz ki. Çünkü düz ana caddede yürüyoruz ama üst geçitteki insanlar tank geliyor, görmüş ya, bağırıyor. Sola bakınca tank geliyor, dondum kaldım. Bizim aldığımız tankı hainler bizim üzerimize sürdü. Sol taraftaki insanlar bariyer tarafına kaçınca ben eşimin bariyer tarafı kendini bırak ama hainler bariyerin üzerindeki insanların üzerine sürdü. Önce eşime beş tane, altı tane şehidimiz var. Şehidin biri eşimdir. Şehit Türkan Türkmen Tekin. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Annesiz yaşarız, babasız yaşarız. Vatansız, bayraksız, ezansız yaşayamayız. Allah'a emanet olun.
on beş Temmuz'da şehit olmuş bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, bütün gazilerimize şifalar diliyorum. Bu vatan bizim, yani bu vatan kesinlikle dışarıdaki üç beş çapulcuya bırakılacak bir memleket değil. Onun için herkes rahat olsun. Böyle Canerler oldukça, Ömer Halisler oldukça bu vatan hepimizin, ondan kimsenin kuşkusu olmasın. Özellikle de kardeşim Şehit Caner Çelik beraber şehit olan silah arkadaşı Sadık Aparangil'e de Allah'tan rahmet diliyorum.
E, devletim ve milletimle gurur duyuyorum. Halkımla gurur duyuyorum. Oraya sokağa çıkan her türlü yani görüşten, düşünceden insanlar da olabilir. Ama hepsinin elinde benim de olduğu gibi Türk bayrağı vardı. Sadece e, Türkiye diyorlardı. Sadece devlet diyorlardı. Bu da tabii ki bizim e, organize olmamızda çok büyük bir etken oldu. E, hainler beklemiyorlardı bunu. Şimdiki gençlere de tavsiyem şu: yaşadıkları ülkenin kıymetini bilsinler. Özgürlüğün, demokrasinin ne kadar etken olduğunu bilsinler. Çünkü Türkiye'den başka bir Türkiye yok. Bu vatana hepimiz sahip çıkmalıyız. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sayın Ardahan Valimiz ve Ardahan Üniversitemiz yetkilileri ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum.
on beş Temmuz gecesi şehitlerimiz ve gazilerimiz tarih yazdılar. Allah bir daha on beş Temmuz'ları yaşatmasın.
Allah bir daha yüce Türk milletine on beş Temmuz'u yaşatmasın. Zaferimiz kutlu olsun.
on beş Temmuz gecesi Türk milleti hainlere, Türk milleti düşmanlarına gereken dersi cevabı vermiştir. Serhat şehri Ardahan'dan sesleniyorum. Bu vatanı sizlere hiçbir zaman böldürmeyeceğiz.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Allah bir daha böyle günleri, o geçmiş günleri bizlere, halkımıza, Türk halkına hiçbir zaman göstermesin. Ne zaman ki o günü biz hepimiz çıktık ve Cumhurbaşkanımızın arkasınca gittik ve onu destekledik, aynı bugünü de onun arkasınca gidirik ve onu destekleyeceğiz. Allah bizim halkımızı korusun, Allah Türkiye'ni korusun. Çünkü Türk milleti varsa, Türk devleti varsa o zaman bütün halklar rahat rahat yaşayabilir. Çünkü bizim e, Türk vatanımız bütün Türk milletleri için bir dayaktır. Onu herkes bilir ve güveniriz biz ona ve Cumhurbaşkanımızın arkasınca her zaman gitmeye hazırız.
Baba, milletime söyle, al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma, Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona bu vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba. otuz kurşun yedim, bedelini ödedim.